Alem Plus turumuza muhteşem bir yaz çekimiyle başlıyoruz. Objektifin karşısında oynadığı diziyle hayatımıza hızlı bir giriş yapan Nazlı Bulum var. Yaz konseptiyle gerçekleştirilen çekimde birbirinden güzel pozlar veren güzel oyuncu aynı zamanda Alem Plus kameralarına kendisiyle ilgili çok özel açıklamalarda bulundu. İzliyoruz.
Oyuncu olmasaydım Hollywood yıldızının bir günlüğüne hayatta neşe olurdum. <laughs>
Ürkek ama ne istediğini bilen genç bir kadın. Ağır ama emin adımlarla yolunu şekillendiren başarılı bir oyuncu. Oyunculukla yetinmeyip senaristlik de yapan idealist bir tiyatrocu. İki sezon boyunca izleyiciyi ekrana kilitleyen Sadakatsiz dizisinde zorluklar içinde büyümüş, iyi yürekli aşığı Nil karakteriyle izleyicinin gönlüne taht kuran genç oyuncunun oyunculuk serüveni sanıldığı gibi yeni değil.
Selçuk, ben senin arkadaşın değilim. Ben senin hiçbir şeyin değilim.
Daha önce birçok başarılı işte yer alan Nazlı Bulum için kariyerinin dönüm noktası Sadakatsiz dizisi olmuş.
Çıkıyor musun sen?
Benden istediğin başka bir şey yoksa çıkıyorum, evet.
Dizideki Nil karakteri gibi sıcak, vefalı ve sadakatli bir yapısı olduğunu dile getiriyor güzel oyuncu. Oyunculuğun yanı sıra senaryoda yazan Nazlı Bulum, sahnede kendini çok özgür hissettiğini söylüyor. Yaz aylarını sevdiğini belirten sempatik oyuncunun yaz denince ilk aklına gelense çocukluğunda babaannesinin Bodrum'da kendisine hazırladığı şeftali dolu tabaklar oluyormuş.
Nazlı Bulum sevenlerine yeni sezonda bir sinema filminde, dizide ve aynı zamanda tiyatro sahnesinde de olacağının müjdesini verdi. Geçtiğimiz hafta Alem Plus ekibiyle bir araya gelen yetenekli oyuncu, Alem Summer konseptiyle gerçekleştirilen fotoğraf çekiminde birbirinden güzel pozlar verdi.
İki, öbür elini de alır mısın? Daha da rahat, daha da böyle, evet. Öbür elini de başının arkasına doğru alır mısın? Hani, evet.
Doğallığı, işine olan saygısı, disiplini ve sempatisiyle dikkat çeken güzel oyuncu, Alem Plus ekibine çok özel açıklamalarda bulundu.
Bir günlüğüne kopuk olurdu. <laughs> Yok, kandırılmadım. <laughs> Bugüne kadar aldığım en iyi iltifat kendilerine ilham verdiğimi söyleyen genç seyircilerimden geldi. Oyuncu olmasaydım senarist olmak isterdim. Bir günlüğüne bir Hollywood yıldızının hayatını yaşayacak olsam bu sanırım şu anda Zendaya'nınki olurdu. Hayatım bir film olsa başrolünde Emma Stone'un oynamasını <laughs> isterdim. Bir duygu olsaydım neşe olurdum. Bir günlüğüne tarihte bir güne gidecek olsam 1950'lerin Paris'ine gitmek isterdim. Bir yemek masasında ünlü isimleri ağırlayacak olsam Frida Kahlo, Tilda Swinton, bu ikisinden eminim, gerisini bilmiyorum ama bu kadar <laughs> kopuk olurdu. <laughs> İnsanlığın yararına bir şey mucidi olsam kansere çözüm bulmak isterdim.
Çocuklara yapılan her türlü kötülüğü dünyadan yok etmek isterdim. Yok, kandırılmadım. <laughs> Şükür. Ailemden aldığım en iyi tavsiye alkollü sürücünün arabasına binmemem. <laughs> Hayatta Berlin'de yaşadığım, tek başıma yaşadığım 8 ay beni olgunlaştırdı.